Evet millet, bu videoyu çekmemin iki tane amacı var. Birincisi, e, <laughs> dünkü ettiğim sistem Allah'a ulaşmış olsa gerek. Gerçekten YouTube sayesinde küçük de olsa bir ufak bir kazanç elde ettim. Bu da on beş dolarlık bir Ethereum kazancı. Nasıl oldu dersiniz? Quantfury uygulamasının e, tavsiyesini yapmıştım YouTube üzerinden. Sağ olsun birisi e, Quantfury'yi benim e, kodumla indirmiş. Referans kodumla indirmiş ve bana on beş dolar Ethereum kazandırdı arkadaşlar. İkinci olarak da e, uzun zamandır video çekmiyordum ama artık videolara tekrar devam edeceğim. E, ve e, yeni bir kamera alacağım. E, yani bu konu üzerinde uzun uzun araştırmalar yapıyordum. E, bunun üzerine uzun araştırmalarım bitti arkadaşlar. Şu anda e, yeni bir kamera alma niyetim var. E, ikinci olarak da şey, üçüncü olarak da arkadaşlar e, sanal gerçeklik, Metaverse ve e, bu konu üzerindeki e, gerçekleşimden e, bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki N F T dünyası ve e, sanal ger- gerçeklik, Metaverse gibi birçok e, şeyler, konular ortaya çıktı. Facebook'un yatırımları ortaya çıktı. E, dolayısıyla e, bu konu üzerine artık e, günümüzde e, üniversitelerde eğ- eğilmeye başladılar. Şöyle göstereyim size. Bu gördüğünüz gibi Anadolu Üniversitesi'nin e, bir şeyi arkadaşlar. Şöyle yan tutayım hatta. Anadolu Üniversitesi'nin e, bir anketi. Ben Anadolu Üniversitesi'ne kayıtlı bir <laughs> öğrenciyim. Bu arada bizim öğrenci portalı burası. Burada işte bir tane anketimiz var sanal gerçeklikle alakalı. Eğitimlerimizi sanal gerçeklik üzerinden versek işte e, sana uyar mı falan diye. Bilgisayar programcılığı okuyorum bu arada e, Anadolu Üniversitesi'nde. Böyle bir anket var arkadaşlar. E, bu anket öylesi tamamen bilimsel amaçlı yapılmış bir anket. E, otuz sorudan oluşuyor. E, şimdi şunu söylemek istiyorum size. Eğer ki Eğer ki e, sanal gerçeklik ortaya çıkarsa ve sanal gerçeklik e, ne zaman ortaya çıkar? E, üniversiteler e, sanal gerçeklik üzerinden eğitimlere devam başlar mı? Sadece böyle mi eğitim verilir vesaire, birçok tabii insanların aklına soru sorular geliyor. E, bu tarz şeyleri, gelişmeleri Oldukça yakından takip ediyorum ben elimden geldiğince. Ki zaten de artık bizim işim, benim işim de bunun üzerine evrilmeye başladı. Ee, tamamen internet üzerinden gelir elde ediyorum. İnternet üzerinden <laughs> yaşıyorum. Yemeğimi internet üzerinden veriyorum. Siparişimi internet üzerinden ödüyorum. Her şeyim tamamen internet üzerinde. Dolayısıyla e, böyle bir şeyi olacağını düşünüyorum ve daha, e, destekliyorum da doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü gerçek <laughs> dünyada biraz sıkıldım arkadaşlar. <laughs> E, gerçek dünyada e, işler e, kötü gidebiliyor bazen. <laughs> Şaka şaka. E, yani güzel, etkileyici bir e, durum. E, bu tarz videolar e, çekeceğim bundan sonra. Sanal gerçeklik üzerine videolar, yorumlar yapacağız vesaire vesaire. E, alıştırmalar yapacağız. Neyse, e, sağ olun, kolay gelsin. <laughs> Esnaf ağzını bırakamadık daha ağzımızdan. Ee, görüşmek üzere. Videoyu burada kapatıyorum, sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.